İneklerim var, öküzlerim vardı. Benim ineklerim büyüktü. Gel. O harman ağaçlarına indim. Oha. Biz bu yöreleri yürütmeye çalışıyoruz. İneklerimiz olmasa, bu yaylamız olmasa, bu hayvanlarımız olmasa yaşamamız zor. Biz de bunları canımız, kanımız gibi bunlara bakıyık. Bunların arkasından hayat yaşayık. Bunlarla yaylaya çıktığımız zaman on sene geri gelmiş gibi geliyor bize. Böyle. Bunları süsü çok severim. Süsü çok severim, süslerim. Bunları süsleyince kendimizi süslemiş zannediyoruz. Bunlar da bizim canımız, kanımız. Ben yaylayı çok seviyorum, yaylamızı. Babamızdan, büyüklerimizden, atamızdan. Bunları sürdürmeye çalışıyoruz. Ee, ineklerimizden bile püskülleyip, boncuklayıp, süsleyip yaylaya geliyik. Ama onlar neşeli olunca biz daha neşeli oluyoruz. Çocukluğumdan beri yapayım mesela. Koyunumuz da vardı, eskiden ineklerimiz de vardı. Çocukluğumdan beri yapıyık biz bunları. Mesela hasta yatağında da olsak yayla deyince ben ayağa kalkayım mesela. Yayla başka. Yürüme yani ne yapalım işte, yürüme gelince daha iyi oluyor. Biraz yorgunluk oluyor ama yürüme gelince daha neşeli oluyor. İneklerinden bile, püsküllerinden bile. Güzel yaylamız. Havası temiz. Bizden sonrası gelen de aynısını yaparsa memnun oluruz. Yapmazsa artık kendileri bilir.
Gel, gel. Biz de alttan gidebiliriz. Oha, gel, gel, gel.
Doğu Karadeniz bölgesinde özellikle yayla kültürü bizim bölgemizde de Kürtün'de de yayla göçü önemli yer almaktadır. Tarihleri vatandaşımız kendi aralarında istişare ederek belirliyor. Kültürümüzün vazgeçilmezidir. Bugün bunu birlikte yaşıyoruz ve gelecek nesillere de sağlıklı bir şekilde aktarmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Rahmetli Said Uçar çok güzel ifade etti. Yayla, yırttım reçeteleri diyor, benim ilacım yayla diyor. Bizim için yayla vazgeçilmez. Yaşam biçimi, kültür biçimi. İnsanlar burada hayvanlarından süt elde ediyorlar. Sütten peynirini, yağını, tereyağını, e, peynirini ve aile ekonomisine ciddi manada katkı oluyor. Ya bunları pazarlıyorlar, doğal ortamda zaten oluyor bunlar. Veyahut da e, insan çoluk çocuğuna hediye olarak gönderiyor. Bizim e, Haziran'ın ilk haftası falan yayla göçü çıkar. Eylül'ün sonunda Ekim'in on beşine kadar yayla göçümüz e, okulların açılan açılana kadar devam eder.
Haziran'ın ilk haftası e, yaylalara göç ederler. Haziran'ın başından başlayan bu yaylacılık serüveni Ekim'in ortalarına kadar devam eder. E, burada insanlar e,
Bir şey alalım. Sayısal dedi ya. Ha, sayısal demedim mi? Şöyle. Türküde bizim yöresel türkülerimiz.